Evet Rüzgar, merhaba.
Merhaba.
Yeni çiftlikten selamlar.
Merhaba.
Yağmurda çok güzel ıslanıyorsunuz değil mi?
Ben yanında çıkıyorum.
Abi kardeş yağmurda spor yapıyor. Aferin. Sen de yap Furkan. Aferin. Yağmur altında spor süper.
Çok yağıyor. Çok yağıyor.
<laughs> Yaz yağmuru bir şey olmaz.
Çok soğuk ama. Ama çok soğuk.
Soğuk mu? Bir koş bakayım şu tarafa doğru.
Özgür halıyı orada annem çekiyor. Versin oraya koyalım.
Çok güzel, gel.
Kanka bunu oraya bağlamışsınız. Kapıyla kapı
Benim ıslak oldu.
Çok güzel. Devam.
Benim ıslak oldum
Devam.
Kim bağlıyor ne bileyim ben abi, ben aylardır buraya gelmeyen insanım, nereden bileyim?
Bu yeni bağlama.